Bugün hizmet günüdür. Bugün fedakarlık günüdür. Bugün gayret günüdür. Şimdi şurası sahil şeridi. Şurada derya, deniz. Sahil güvenlik koruma askerleri. Bu sahilin koruması, hıfz ve muhafazası bu askerlerin üzerinde, sırtında. Bakıyorsun birisi general, yanında albay, yanında yüzbaşı, binbaşı, bir de hiçbir özelliği olmayan ne? Er, asker. Deniz dağı dağlı, dehşetli ve şiddetli fırtına var. Tsunami gibi. Karşıda büyük bir de gemi var. Geminin içerisinde 200 bin insan var. Geminin altında da petrol var, doğal gaz var. Her an gemi patlayabilir. Patladığı zaman infilak edecek. Oradaki bütün insanlar suya gömülecekler. Şimdi bir yıldırım çarptı. Tam geminin ortasından gemiyi ikiye böldü. İnsanlar panik içerisinde suya atıldılar. İnsanlar çırpınıyor. Bütün o insanların endişesi, sıkıntısı, sancısı ne? Boğulmamak, sahili selamete çıkmak. Yani böyle bir pozisyonda bugün makam günü değildir. Bugün apaletlerini takmak, sırmalarını giyip de sahil şeridinde yürümek günü değildir. Bugün fedakarlık günüdür. Bugün gayret günüdür. Kim olursan ol, rütben ne olursa olsun hemen paçaları sıva, Bismillah Allahu Ekber denize dal, kurtarabildiğin kadar kurtar. İşte bugün o gündür. Bak, şimdi bir adamı kurtarıyorsun. Bak adam diyor, sorar mı ya sen kumandan mısın, general mısın? Sormaz. Ya vallahi senden razı olsun. Senin vesilenle kurtuldum. Bitti. Demek rütbesini, apaletini, makamını alıp da sahilde yürümek, başkalarına makam ve rütbesini göstermek günü değildir bugün. Bugün hizmet günüdür. Bugün fedakarlık günüdür. Bugün gayret günüdür. Gireceksin, dalacaksın, tutup kaç tane çıkartabilirsen çıkartacaksın.